Mehir bir kadının, bir kızın hakkıdır. Allah bu hakkı veriyor. Hiç kimse bir kadının, bir kızın elinden mehrini alamaz. Alırsa mahşer yerinde davacısı Hazreti Allah'tır. Bak Mehmet abim. Hazreti Ömer bir gün hutbeye çıkıyor. Ben bunu not alayım, yarın anlatayım inşallah.
Evet.
Hazreti Ömer bir gün hutbeye çıkıyor. Hutbede diyor ki, ey Müslümanlar, mehri dört yüz dirhemle sınırladım. dört yüz dirhemin üzerinde mehir vermeyin.
Evet.
Ben yasakladım. Peygamberlerin, peygamberin kızları bu kadar mehir almadı. Ben mehrin miktarını bu kadar belirledim. Cemaatin içerisinden bir kadın kalkıyor. Demek ki cuma cemaatinde kadınlar var. Bak anlıyoruz, taşlar oturuyor.
Hmm.
Bir kadın kalkıyor, diyor Ömer, sen kim oluyorsun Allah'ın verdiğini bizden alıyorsun? Allah Kur'an'da demiyor mu? Eğer kadınlarınızı boşayacak olursanız onlara yüklerle mehir vermiş olsanız bile geri almayın. Allah bize yüklerle veriyor Ömer. Sen kimsin?
Evet.
Hazreti Ömer diyor kadın isabet etti, Ömer hata etti.
Evet.
Rabbim beni affet. Halife Ömer ha. Yani bakın Halife Ömer demiyor bu kadını tutuklayın, benim emrime karşı geldi.
Demiyor, kötü demedi.
Bu kadını efendime söyleyen şöyle yapın böyle yapın. Kadın isabet etti, Ömer hata yaptı. Şimdi mehir kadının hakkıdır. Şimdi ben bazı böyle hırsız kaynana kayınbabalar da görüyorum.
Evet hocam.
Şimdi kardeşimizin sözü üzerine söylüyorum. Şimdi bunlara ben hırsız kaynana hırsız kayınbaba diyorum. Hırsız. Ama nasıl hırsız? Medeni hırsız. Şimdi evleniyor. Kıza altınını takıyor. Böyle düğün salonunda maşallah bu altını taktık. Evleniyor. Aradan bir hafta geçiyor. Tık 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 tık.
O altınları ver.
Kim o? Ha benim kaynana kayınbabay. Heh. O altınları ver kızım, emanet almıştık. Zalim. Adını koyuyorum zalim. Veya bakıyorsunuz geliyor. Kızım o altını kaybedersin, sen ver bize.
Biz saklar.
Biz sana saklayalım, bir ev alalım. Altını yedi kalktı. Zehir olsun. Midesinden inmesin. Açık söylüyorum.
Evet.
Kadının hakkıdır bu. Allah bu hakkı vermiş. Ben böyle kayınbabalar görüyorum. Veya erkek kocası evleniyor. Hatun ver bir dükkan açalım. Kadın da diyor ki al mehrimi. Madem ki evimizin, ekmeğimizin geliri al. Bakıyorsunuz adam gitti o parayı yedi geldi mehri.
Yeter.
Kadın bir şey de deyince seni boşarım ha. Haram olsun, zıkkım olsun sana lan. Haram olsun, bin defa haram olsun. Efendime söyleyelim, hanım ver bir araba alalım. Arabayı alıyor, ondan sonra hanıma surat, arabayı başka yerlerde. Mehir kadının hakkıdır. Kayış kimse alamaz. Ama burada bak bir inceliği de söyleyelim. O mehrin zekatı da kadına aittir Mehmet abi. Onu da söyleyeyim ha. Bak mehrin zekatı kadına aittir.
Bir soru da var hocam öyle.
Çünkü kadının malıdır. Zekat günü gelince, bir yıl geçince zekatı düşünce erkek vermek zorunda değildir.
Kadın verecek.
Kadın isterse o altınından satar verir. İsterse kocasının kendisine hibe eder, ondan verir. O zekat erkeğe de ait değildir, kadının malıdır. Kadın isterse o altını babasına verir. İsterse anasına verir. İsterse harcar, karışamazsınız. Ama şimdi günümüzde bunu deyince olur mu ya?
Nasıl ben benden habersiz? O onun malıdır, karışamazsın Mehmet abi.